Ahmet biyoloji proje ödevi için PowerPoint sunumlarla slaytlar hazırlıyor. Buna göre Ahmet'in hazırladığı sunumda slaytların başlıkları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Yetişkin bir insanda 206 kemik bulunur. İskelet sisteminden bahsediyor. Baş ve gövde iskeletinden oluşan eksen iskeletidir. Üye kemerleri, kol ve bacak kemiklerinden oluşan ise üyeler iskeletidir. Cevap B. Standart bir kemik numunesi deneysel olarak gerilim ve zorlamaya tabi tutulduğunda bu iki duruma karşı dayanıklılığı test edilebilir. Aşağıdaki grafikte farklı yoğunluktaki sıkı kemik doku ile süngerimsi kemik dokular için gerilme zorlama eğrisi gösterilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Sıkı kemik doku gerilmeye karşı dayanıklıdır. Sıkı kemik dokunun gerilmeye dayanıklılık oranı süngerimsi kemik dokuya göre daha fazla. İki kemik doku tipinin mekanik özellikleri birbirinden farklı çünkü zorlama ve gerilmeye dayanıklılıkları farklılık gösteriyor. Süngerimsi kemik doku düşük gerilime, yüksek zorlamaya karşı dayanıklıdır. Süngerimsi kemik doku düşük gerilime düşük olacak. Zorlama ise yüksek zorlamaya karşı da süngerimsi kemik doku dayanıklılık gösteriyor. Doğru. Yorumlarından hangileri yapılabilir? Cevap E. İnsanda iskelet sisteminde bulunan eklemlerden hangileri oynar eklem özelliğidir? Pazu kemiği ile önkol kemiği arasındaki eklem oynar eklemdir. Uyluk kemiği ile kaval kemiği arasındaki eklem diz kapağı eklemidir. Oynar eklemdir. Parmak kemiklerini oluşturan eklemler oynar eklemle eklemlenmiştir. Cevap E. İskelet sisteminde bulunan kıkırdak doku için aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Kıkırdak doku, kıkırdak hücreleri ve bunların salgıladığı ara maddelerden oluşur. Ara maddesine kondrin denir. Doğru. Ara maddesi jel şeklinde olduğu için kemik dokudan daha esnek bir yapıya sahiptir. Doğru. Metabolizma hızı diğer dokulara göre daha yüksek değildir. Yapısında zaten kılcal kan damarları da bulunmaz. Kıkırdak doku hücresine Kondrosit ara maddesine kondrin denir. Doğru. Kıkırdak doku ara maddesinde kan damarları bulunmaz. Doğru. Cevap C. Gövde iskeleti omurga, göğüs kemiği ve kaburgalardan oluşur. Gövde iskeleti ile ilgili omurlar arasında kıkırdaktan oluşmuş diskler vardır. Doğru. Lifli kıkırdak dokudur bunlar. Omurların birbirini aşındırmasını engeller. Kaburga iç organların korunması, desteklenmesi ve soluk alıp verilmesinde etkilidir. Kaburgayı kasan kaburga kasları nefes alıp vermede görev alır. Boyun omurlarının birincisine atlas, ikincisine eksen denir. Boyun omurlarının ilkine atlas kemiği, ikincisine de eksen kemiği denir. Doğru. Kaburga kemiklerindeki ilikler kan yapımında önemli role sahiptir. Bütün kemik dokunun içerisinde bulunan ilikler kan hücrelerinin üretiminde etkilidir. Cevabımız E. Kıkırdak doku ara maddesinde kan damarı bulunmadığı için kıkırdak doku hücreleri bağ dokudaki kılcal damarlardan salgılanan maddelerin difüzyonuyla beslenir. Epitel dokuda ve kıkırdak dokuda kan damarı bulunmaz. Bağ dokudan bunlar beslenir. Bu özellik kıkırdak dokuda metabolizmanın yavaş olmasına sebep olur. Zedelenmelerin daha kısa sürede onarılmasını sağlamaz. Çünkü beslenmesi azdır, metabolizması azdır. Beslenmesi ve metabolizması hızlı olanlarda yenilenme daha uzun, daha kısa sürede olur. Esneklik özelliğinin korunması, kan damarlarının az olması esneklikle ilgili değil, beslenmesiyle ilgili. Kan damarlarının burada da bulunmaması söz konusu. Cevap A. İnsan iskeletini oluşturan kemik çeşitlerinde aşağıdaki yapılardan hangisi ortak olarak bulunmaz? Tüm kemiklerin etrafını periost sarar. Kemik doku hücrelerine osteosit denir. Tüm kemik çeşitlerinde vardır. Süngerimsi kemik doku tüm kemik çeşitlerinde bulunur. Sıkı kemik doku kemiğin Havers kanalları ve Volkmann kanallarından oluşan kısmıdır. Hepsinde bulunur. İlik kanalı dediğimiz sarı ilik kısmıdır. Sarı ilik uzun kemiklerin ortasında bulunur. Diğer kemiklerde bulunmaz. Cevap C. İnsanda bulunan kemik çeşitlerinin özellikleri verilmiş. Kemik örnekleri aşağıdakilerden hangisine uygun olarak eşleştirilebilir? Boyu eninden uzun olan, yani uzun kemik olmalı. Pazu kemiği, uyluk kemiği, kaval kemiği uzun kemiklere örnektir. Uzunluk, genişlik ve kalınlıkları birbirine yakınsa bunlara kısa kemik diyoruz. El ve ayak, bilek kemikleri örnek verilebilir.
Yapısı ince ve yassı olan yassı kemik, kaburga kemiği, kürek kemiği, kalça kemiği yassı kemiktir. Belirli bir şekli olmayan düzensiz kemik. Düzensiz kemiklere örnek olarak da omur kemiklerini verebiliriz. Cevap A. Aşağıdaki şekilde bir uzun kemiğin enine kesitinde süngerimsi ve sert kemik doku ile ilgili yapılar gösterilmiştir. Buna göre numaralı yapıların isimleri ve özellikleri aşağıdakilerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? 1. Periost, kemiğin enine büyümesini sağlar. Doğru. 2. Sert kemik doku. Sert kemik doku kalsiyum karbonat, kalsiyum fosfat tuzları biriktirerek kemiğin sertleşmesini sağlar. 3. Boyuna kanallar yani 3. Yatay kanallar yani Volkmann kanalı kemik hücrelerini besler. Doğru. 4. Boyuna kanallar. Boyuna kanallar Havers kanalı. Havers kanalı kılcal kan damarları ve sinirleri bulundurur. Doğru. Osteosit 5. Kemik hücrelerine osteosit denir. Osteositler kıkırdak dokuya dönüşmez. Osteositler kıkırdak dokudan dönüşür. Cevap E. Sezer konusu destek ve hareket sistemi olan biyoloji proje ödevi için PowerPoint sunumlarla bazı slaytlar hazırlıyor. Bu slaytlarla kıkırdak doku çeşitlerini anlatmak istiyor. Buna göre Sezer'in hazırladığı sunumda slaytların başlıklarında yazılı olan kıkırdak çeşitleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Embriyonel dönemde iskeletin büyük kısmını oluşturan hiyalin kıkırdaktır. Omurgayı oluşturan omurlar arasındaki disklerde bulunan lifli kıkırdaktır. Esneme, bükülme yeteneği yüksek olan kıkırdak doku da elastik kıkırdaktır. Hiyalin kıkırdak, lifli kıkırdağın diğer ismi fibröz kıkırdaktır. Ve en sonki de esnek olan elastik kıkırdaktır. Cevabımız A.